Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yine bir açılım yapacağım. Konu olarak sizlerden gelen istekler vardı. Kolektife çekmemi istediğiniz, ilişkisi olmayanlar için yapacağım arkadaşlar. Öncelikle açılıma başlamadan önce hemen iletişim adreslerimi hatırlatayım. Bana ulaşabileceğiniz özel randevu danışmanlık almak için Gmail adresim onculfatma949@gmail.com. Instagram üzerinde de varım. Tarot, Venüs Tarot Bilinçaltı okuma adresindeyim. Arkadaşlar özel mesaj yoluyla bana ulaşıp randevu talebinde bulunabilirsiniz. Gördüğüm takdirde de zaten geriye dönüş sağlarım arkadaşlar. Özel açılım alabilirsiniz, randevu. Ve hemen ilişkisi olmayan genel kolektif bir bakım olacak. Kolektifteki ilişkisi olmayan kişileri neler bekliyor? Hayatınıza biri girecek mi? Bakalım ilişkisi olmayanlar sizleri ne bekliyor? Bu arada yorumlarınızı, beğenilerinizi ve paylaşmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Geniş, geniş bir açılım yapacağım. Veya yani reklamlara tıklamak, beğenmek, paylaşmak benim için önemli. Yani ne kadar izleme, beğeni olursa onlara göre bu videoların ve sizlerin isteklerinin yapılması o kadar sıklıkla olur arkadaşlar. Yani diğer türlü haftada bir ya da ayda bir de yapabilirim. Ama dediğim gibi ne kadar izleme, beğeni, bunu da hatırlatayım dedim arkadaşlar. Yorum yapan, beğeni yapanlara da çok çok teşekkür ederim ayrıca. Yorumlarınızı okuyorum tek tek ve dönüş sağlamaya da çalışıyorum. Şimdi ilişkisi olmayanlara baktığımda yani böyle bir hızlı bir dönem, yani artık sizin hayatınıza hızlı gelişmeler yaşayacağınız, yani böyle haberler, iletişimlerin sıklaşacağı, yani bazı şeylerin artık ilahi planda yola çıkmak üzere hazırlandığı bir döneme girebilirsiniz. Yani geçmişte ya da böyle bir hızlı bir anda bir gelişmeler olmuş. Aslında böyle çoğu konuda geçmişte yıkıma uğramış ve bir ayrılık, bir üzüntü ya da hayatta bir dip noktayı görmüş olabilirsiniz. Yani bu kendi hayatınızda hem ilişkiler anlamında olabilir ya da genel manada hep bir bitiş, bir sonlanma, bir acı, bir yıkım, sarsıntılı bir dönem geçmiş. Kendinizi aslında böyle geçmişe kaptırdığınız, yani çoğu şeyden de uzaklaştığınız bir dönem oluyor. Kendi içinize, kendi kabuğunuza çekilip, yani her şeyden kendinizi soyutlayıp, yani kayıplarınıza, yani kaybettiğiniz kişi olabilir ya da geçmiş günlere bir özleminiz var yani. Bu yüzden de şu anı kaçırıyor olabilirsiniz. Hep yani kayıplarınıza odaklanmayın ve şu andaki kazandığınız şeyleri ve yaşamınızın Kıymetini bilin ve aslında böyle bir teklif bekliyorsunuz sanki birinden. Yani birisi size böyle bir kalıcı somut bir adım atmak isteyebilir. Bu kişi böyle bir yani bir fırsat, bir şans, yani böyle bir ilahi bir dokunuş, bir el sayesinde somut bir kapı açılabilir size ilişki anlamında. Yani bir başlangıcınız var arkadaşlar, hayatında birisi olmayanlar için açtım, yani ilişkisi olmayanlar için kolektifte. Yani çoğu konuda böyle harekete geçmek isteyen birisi ve siz de aslında planlarınız var, hedefleriniz var ve yani şu anda düşündüğünüz bir kişi varsa bu kişi size bir fırsat, bir el uzatabilir. Yani bir başlangıç kartı, hızlı bir, heyecanlı bir başlangıç, hızlı bir başlangıç olabilir hayatınızda, tutkulu bir başlangıç. Yani bu fırsatı değerlendirmeniz gerekiyor. Yani aslında yani çoğu konuda kendini dinlendirip böyle bir beklediğiniz bir süreç olduysa bunun arkasından yani çoğu yorulduğunuz bir dönemde olabilir. Yani bu fırsatı biraz bekleme ya da böyle karar verdiğiniz bir süreç olabilir. Yani bir düşünme, bir bekleme, yani emeğinizin karşılığını almak istiyorsunuz ilişkilerden ve bazen de bu karar noktasında çaresiz, yani kendinizi tıkanmış hissettiğiniz, yani elinizin kolunuzu bağlı hissettiren durumlar olabilir. Yani kendiniz bazı şeylere kapatmışsınız. Yani bir müddet daha beklemede kaldıktan sonra, yani bazı şeyler beklemede kaldıktan sonra bu yani size adım atacak kişi bir yolculuk yapabilir ya da ikinizin birlikte bir yolculuk, bir uzaklaşma ya da bir yani uzaklık, bir mesafe olabilir aranızda. Yani eskiye set çekerek artık, yani eskiyi öldürerek hayatınızda 3 vakit içinde bir kutlama, bir başlangıç gördüm arkadaşlar size. Bir teklif gelecek, bir başlangıcınız var demiştim. Bu başlangıç sizi duygusal yönden yükseltebilir ve 2-3 kişi birlikte böyle daha güzel bir zamana adım atabilirsiniz ve bu yani somut artık net olarak karşınıza hızlı bir başlangıcınız da var arkadaşlar. Hem bu başlangıç sizi her yönden, yani hem tutkulu hem karşı taraftan somut bir yani teklif, ilahi bir desteğin sayesinde aldınız ve duygusal yönden de dediğim gibi bir kutlamanız var ve bu da süreç olarak 3 vakit dediğim gibi 3 gün, 3 hafta ya da en geç 3 ay gibi bir süre içinde bunun görebilirsiniz. Yani tabii ki hayırlısı ve birisi size bir teklifle karşınıza gelebilir arkadaşlar. Bu şekilde gördüm ilişkisi olmayanlar için de. Umarım hayırlı gelişmeler olur ve bana da bildirim sağlarsınız arkadaşlar. Yorumlarınızı yani ufak bir nokta da olsa bana bildirebilirsiniz ve istediğiniz konuları özellikle yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Yani kolektif istekler olacak tabii ki, yani kişiye özel değil. Kişiye özel bakım için randevu alabilirsiniz. Dediğim gibi desteklerinizi unutmayın. Dinleyen arkadaşlar özellikle beğenmek, yorum yapmak ve yani isterseniz reklamlara da tıklayabilirsiniz. Yani destekleme şekliniz bu şekilde olacaktır. Şimdi diğer konu yasak aşklarla ilgili. İmkansız, yasak, gizli aşklar, yani bunlar üzerine istek geliyor. Bunlarla ilgili kolektifteki yasak aşk yaşayan kişileri neler bekliyor ilişkilerinde? Eğer küsseniz barışma var mı? Gelgitli durumlarınız varsa neye dönüşecek? Yani kolektifteki beni izleyenlerin adına niyetlendiğim için bütün yasak aşk yaşayan kişiler dinleyebilir. Yasak aşkta son durum ne olacak? Aklınızdaki kişiyle barışma var mı? Ve sizi neler bekliyor ilişkinizde diyerek duygusu, düşüncesi, eylemi ne olacak diyerek şöyle bir geniş bir açılım olsun. Yani arkadaşlar bu ilişkide yani imkansız yasak aşklarda böyle bir geçmiş dönemde duygusal yönden bu ilişki sizi yükseltmiş. Aslında bir araya gelme sebebiniz yani bir duygusal yönden tamamlanma ya da ciddi bir amaç için ilk başta konuşmuş olabilirsiniz. Yani birbirinizi tamamladığınızı düşünüyorsunuz. Yani bir fikriniz var. İlerleyen dönemde bir aile kurma ya da ciddi bir ilişki gibi bir teklifle karşınıza çıkmış olabilir. Ve aslında böyle şans, yani bazı yönden de artık seçim zamanınızın geldiği şanssızlıklar olmuş olabilir bu ilişkide. Yani çoğu konuda terse giden durumlar, yani engelleyemediğiniz kadersel bir süreç olmuş. Bir kopuş yaşanmış olabilir aranızda. Aslında aklınızdaki kişi bazı konularda böyle hızlı hareket etmeyi seven ve savaşan, yani böyle çok yani duygusal biri olsa da böyle bazen de savaşçı, atak, daha hızlı özellikle sahip birisi olabiliyor ve sizin için harekete geçmeyi planlıyor aklınızdaki kişi ve Böyle bu ilişkiyle ilgili artık bir başlangıç kuramadıysanız ya da bir taşlandırmak, yani bir başlangıç, bir fırsat bekliyorsanız, yani bir fırsat sunabilir. Yani bu barış dalı gibi ya da artık bir teklifle bu ilişkinin adının konulması gibi, yani şu anlık çok belirsiz, netleşmeyen durum varsa bir başlangıç fırsatı için bir şans teklif sunabilir. Çünkü mahkeme kartı yani hem kılıç hem mahkeme, yeni bir başlangıç sonrası yeniden bir mahkeme kurulup, yani bu ilişkiyle ilgili hakkınız olan neyse artık her şeyin ortaya döküleceğini ve yani bunun bu ilişkiyle ilgili bir aydınlanma yaşayıp her şeyi konuşup muhakeme edip netleşmeyen durumların netleşebileceğini gösteriyor ve yeni bir kararla ikinci bir şans verebilirsiniz birbirinize. Yani bu ilişkiyle ilgili askıda kalan, bekleyen durumlar, haberler varsa bunlarla ilgili haberleriniz de var. Yani böyle bir yani aile kurmayla ilgili ya da geleneklere, geçmişe bağlı bir kişi olabilir bu kişi, aklınızdaki kişi yasak aşkta ve aranıza giren bazı kişiler, yani üçlü bir ilişki olduğu için bu sadece iki kişinin olmadığı, iki taraf da evli olabilir ya da bir taraf, böyle bir kadın etkisi gördüm. Ateş grubu etkili birisi olabilir bu kişi. Bazı konularda böyle duygusal davranmayan ve bazen de böyle her şeyi sinsice planlayan bir kişi olabilir. İlişkinize etkisi olmuş olumsuz manada. Yani bu ilişki birazcık çaba istiyor, emek istiyor. Yani birbirinize ikinci bir şans var, verme var demiştim. Biraz bir yoğun sorumluluk altına girip aklınızdaki kişinin yükleri, sorumlulukları fazla biri ve fazlasını da kapasitesi zorlandığında önünü göremeyen karakterde birisi. Yani çok fazla işi bir arada yürütemiyor. Ve maddi açıdan da böyle maddi manevi kendini yükselttikten sonra bu kişi böyle aranızda dengesel yönden de bazı sorunların olduğunu gördüm. Birazcık dengelere dikkat edin. Yani karşı taraftan aldığınız kadar sevgi, değer vermeye dikkat edin ve bu kişi eğer küsseniz bir 6 vakit çıkmış, 6 vakit içinde böyle bir harekete geçerek, yani bir ilerleme, bir hareketi olabilir. Yani küsseniz barışma ve aranızda daha iyi bir dönem, hızlı bir dönem başlayabilir. Yani bazı zorluklar, engeller var dediğim gibi. Aslında yorulmuş bu kişi de, yani yasak aşk yaşadığınız kişi ve tekrar 6 vakit içinde böyle bir teklifle tekrar karşınıza çıkabilir bu kişi.
Yani geçmişi anarak, geçmiş günlere özlem duyarak böyle sizden bir özür dileme ya da bir af dileme ya da tekrar böyle tekrar yani bazı şeyleri gündeme getirerek karşınıza çıkıp yani tekrar bir barışma isteyebilir küsüseniz eğer arkadaşlar. 6 vakit çıkmış. 6 gün, 6 hafta ya da en geç 6 ay gibi bir süre içinde olabilir. Bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Umarım hayırlı gelişmeler yaşarsınız. Genel bir bakımdır. Yani gördüğüm kadarıyla net olarak çıkan şeyleri anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım herkes adına hayırlısı olur. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.